Baba, doğru mu bu? Bu çocuk senin oğlun mu gerçekten? Cevap versene baba, doğru mu söylüyor?
Doğru söylüyor. Kaan da benim oğlum. Oldu mu? Rahatladın mı şimdi?
Nasıl ya? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Gençlik hatasıydı. Nefsime yenildim. Aldatıldım, kandım.
Kandın mı? Sen nasıl böyle bir şey söylersin ya? Esas kandırılan benim annem. Karımı boşayıp seninle evleneceğim demişsin ona.
Demek bir de annemle evliydin öyle mi? İnanamıyorum sana. İnanamıyorum. Allah kahretsin.
Doruk oğlum bak ne olur sakin ol. Bu üçümüzün arasında kalmalı. Tamam mı? Bak sakın annene söyleyip durup dururken ortalığı biraz daha karıştırma.
Durup dururken mi? Ya sen bayağı üçkağıtçı, kurnaz, sinsi bir adammışsın ya. İnanamıyorum sana, Allah kahretsin.
Doruk bak ben senin babanım. Karşında arkadaşın yok, laflarını bilerek konuş. Doruk diyorum.
Merak etme, anneme bir şey söylemeyeceğim. Senin tek derdin bu zaten. Bir pislik yap ama kimse duymasın. <laughs> Gerçi duyulsa da sen bir kılıf bulup sıyrılırsın. Senden gerçekten nefret ediyorum Akif Atakul. Senden tüm bedenimle nefret ediyorum.
Oğlum bak bu söylediklerini hatırlatırım. İleride çok pişman olursun.
Gidiyorum ben. Ne halin varsa gör. Babamsın diye yaptığım pisliklere göz yummayacağım artık.
Doruk. Doruk. Hayır ne yapacaksın çok merak ediyorum ya. Çok merak ediyorum. Altına çektiğim arabanla benim yaptığım rezidanslardan birine mi gideceksin? Yoksa cebindeki kredi kartıyla beş yıldızlı bir otele yerleşip oradan mı bana atar yapacaksın? Ne yapacaksın?
Doğru söylüyorsun.
Doğru söylüyorum tabii.
Kartın da, paran da, araban da. Al. Hepsi senin olsun. Yeter ki benden uzak dur.
Ya bak ben böyle öğrenmesini istemezdim. Çok üstüme geldi benim, damarıma bastı.
Sakın bir kelime daha etme. Seninle hesaplaşacağız. Yıkıl karşımda.
Güzel. Tansiyon normale dönmüş. Sıkıntılı durumu atlattın sayılır Kadir. Geçmiş olsun.
Sağ olasın Salih abi. Ya vaktini aldık senin de.
Yok ne vakti oğlum, doktorum ben.
Peki zehirlenme sadece değil mi? Yani başka bir şey yok, eminiz.
Vallahi anlattığı tüm belirtiler fazla zehirli gaz solumaktan kaynaklı.
Maske yok muydu Kadir abi? Neden böyle oldu ki?
Ya, vardı maskem vardı da bilmeden takıp çıkardım herhalde.
Uykusuzluk, üstüne bir de yetersiz beslenme. Direncin düşmesi normal tabii.
Düzgün dinlenmiyor ki. Her gün her gece çalışıyor neredeyse.
Doğru düzgün yemek de yemiyor.
Ya oğlum bir şeyim yok. İyiyim ben.
Benim yüzümden bu kadar çok çalıştın abi.
Oğlum saçmalama ya. Seninle ne alakası var?
Böyle devam edemezsin Kadir. Vücudun sana bir ikaz vermiş. İyi dinlenmeli ve kendine iyi bakmalısın.
Tamam tamam abi sen merak etme. Bundan sonrası bende. Abi ne diyeceğim sana? Ya bizim Ömer Amerika bursu kazandı. Amerika'ya gidiyor seneye.
Öyle mi? Çok sevindim. Oh, tebrik ederim, başarılar.
Sağ ol Salih abi.
Aslan kardeşim benim be.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ olasın abi.
Sen benim babam değilsin artık. Duydun mu beni Akif Atakul? Şu an ölsen bir gram yaş akmaz gözümde. Senden gerçekten nefret ediyorum Akif Atakul. Senden tüm bedenimle nefret ediyorum.
Et oğlum, et. Sen daha babanın kıymetini bilme.
İyi misin?
Bitkin gözüküyorsun, tansiyonu falan mı çıktı?
Sen şaka mısın ya? Ha? Bir de ilgileniyor gibi gözüküyor. Adama bak ya. Az evvel bir pimi çektin, bombayı ortaya bıraktın. Şimdi iyi misin? Bitkin gözüküyorsun. Bu ne şimdi? Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Hani bu bizim aramızda kalacaktı, ha? Arkadaş sen ne kadar meraklıymışsın Akif Atakul'un oğluyum demeye ya. Bu nasıl bir hırs, bu nasıl bir ihtiras anlamıyorum ki ben.
Anlayamadığın için bu durumdayız zaten. Sen benim duygularımı, benim neler hissettiğimi hiçbir zaman anlamak istemedin. Senin oğlun olmak benim suçum değildi. Kendi kendime dünyaya gelmedim ben.
Akif.
Nebati geldi. Sakın çıtını çıkarmayacaksın. Bak çok fena bozuşuruz. Odana çık. Odana çık.
Ne oluyor Kaan'a? Yüzüme bile bakmadı.
Bilmiyorum ki herhalde okulda bir şey oldu anlamadım ki.
Akif Doruk'un kartları, arabasının anahtarı. Bunlar niye burada?
Çünkü sevgili oğlun Atakul kimliğinden sıyrılmaya karar verdi Neboş'cum.
O ne demek o? Anlamadım hiçbir şey.
Allah şu demek işte kartlarını, parasını, anahtarını bıraktı, evi terk etti. Bu demek.
Nasıl yani? Akif bu ne saçmalık? Ha niye evi terk... Benim oğlum niye evi terk ediyor? Ne yaptınız siz? Kavga mı ettiniz? Ha? O Erhan meselesi mi yine?
Erhan meselesi yine. Erhan meselesinden başladı. Ondan sonra ben o Asiye denen kızı terk edeceksin filan dedim. Onunla görüşmeyeceksin dedim. Bu delirdi. Bağırdı, çağırdı, vurdu kapıyı, çıktı gitti. Bu.
Ay Allah'ım bu ne saçmalık ya. Ne yapıyor bu çocuk böyle? Aa, meşgule attı. Açmıyor. Ne yaptınız Akif? Ne dedin sen ona? Sen çok mu üzdün benim oğlumu?
Ya tabii ben senin oğlunu üzdüm ha. Ben senin oğlunu üzdüm. Ya eşek sıpası bana öyle şeyler söyledi ki inanamazsın ya. İnanamazsın. Ağzına geleni saydı, ondan sonra çıktı gitti evden. Tamam. Sen merak etme Neboş'cum. Sen merak etme. Gider bir arkadaşınla kalır birkaç gün. Ondan sonra bakar ki evdeki rahat hiçbir yerde yok. Kuyruğunu sıkıştırır, geri gelir. Bu kadar.
Ha, merak etme ya. Merak etmeyin. Tabii. Merak etme demesi kolay Akif. Kim bilir nerede çocuk?
Ya kolay tabii sevgilim. Kolay. Ya bırak hele birazcık gençliğini yaşasın. Biraz ergenliğini yaşasın. E hatırlasana biz de genç olduk.
Ben gençken kapıyı kaç kere çarpıp çıktım. Hele birazcık bir sakinleşsin bakalım. Ondan sonra illaki dönecek eve. Dönünce biz de lisanı münasiple konuşacağız işte. Anneyle babayla böyle konuşulmaz diye. Bitti gitti.
Döner diyorsun ha? Üstüne gitmeyelim yani.
Döner tabii hayatım. Tabii ki dönecek. Sen içini ferah tut. Bir kahve yapayım mı sana?
Ay hadi yap.
Hadi yapayım.
Hadi yap içelim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.